Merhaba arkadaşlar. Bugün bir koli daha açılımı yapacağız. Bu e, şeyden geldi. Ordu'dan, Karadeniz bölgesinden geldi. Ordu'dan geldi yani. E, Ordu'dan gelen deniz kabukları. Büyük ihtimalle içerisinde kum midyeleri, Cardiidae familyasından ve Rapana venosa var. Eldiven taktım. Şey, kargo olduğu için biraz kokuyor. Büyük ihtimalle Rapana venosa'ların kokusu. Umarım ölü bir şekilde yoktur yine. Bir kere aldığımda ölü vardı. Çok pis kokuyordu. Şey, daha önceden ölmüş tabii ki. Ee, bunu gönderen hanımefendi şey yapmıyor. Ee, ölü toplamıyor. Zaten ben de söylüyorum. Ölü toplamamasını. Şey, pardon. Canlı toplamıyor. Ölü topluyor. Tamam, şuraya da çekeyim kollarımı. Evet. Evet, bu şekilde geliyor bana. Ben bunları teker teker yapıştırıyorum ya da temizliyorum. Bunlar hepsini açmayacağım büyük ihtimalle. Genel olarak ne var ona bakalım. Şöyle bir tanesini göstereyim ben. Zaten bunları biliyorsunuz ne olduğunu. Diğer videolarımda da görmüştünüz. Kum midyesi. Bu sefer büyükleri istemiştim. Bu çok büyük değil ama içerinde büyük olduğunu düşünüyorum. Şunu böyle koyalım. Evet, Rapana venosalar da gelmiş. Şöyle Rapana venosa. Evet. Küçük Rapana venosaları çok seviyorum ya. Bunun ağzının içine girmiş. Turuncu. Çok güzeller. Bunları eğer... Aa, şuna bakın, çok küçük. Eğer isteyen olursa hediye gönderebilirim. Tabi şey, kargo parasını siz karşı alıcılı ödeme yaparım. Ee, yani isteyen olursa. Tabi Rapana venosalar değil. Rapana venosalar büyük ihtimalle bu kadar. Şey, kum midyeleri için dedim. Birkaç tane gönderebilirim.
Şu çok güzelmiş, bembeyaz. Albino olabilir bu Rapana venosa. Bu kadar beyazını ilk defa görüyorum. Rapana venosa e, şey ya söylemiştim zaten ama e, belki şey yapmışsınızdır, kaçırmışsınızdır. Rapana venosa Karadeniz'e e, yaşamıyordu aslında. Karadeniz'de yoktu. bin dokuz yüz kırk beşte geldi. Ve e, istilacı bir tür olarak geldi. Bütün midye yataklarını yiyor. E, midyeleri de biz yiyoruz. Şöyle. E, midyeleri de biz yediğimiz için doğal olarak e, istilacı bir tür ve istenmeyen bir tür olarak karşılanıyor. Bunları topluyorlar. Şey, dalgıçlar e, topluyorlar ve kilo kilo alıp e, ondan sonra şey yapıyorlar. E, yurt dışına satıyorlar. Fabrikaları var orada. Şeyde, Samsun'da vardı herhalde. Böyle bu şekilde. Güzeller. Rapana venosa'lar çok güzel. Seviyorum. Ama tabii çok oluyor. Türkiye'de, Karadeniz bölgesinde özellikle çok var. Büyük ihtimalle bunun altı arkadaşlar Rapana venosa dolu. Yani eğer çok isterseniz Rapana venosa da gönderebilirim. Eğer bu kadar çok çıkmaya devam ederse. Bir tane Rapana venosa, bir tane kum midyesi. Tabii bilmiyorum kaç, kaç izlenir bu video ama ilk bir e, on beş yirmi kişiye gönderirim. Aa, şu çok güzelmiş. Bunun koku yapmasının nedeni ıslak kalmış bunlar. O yüzden biraz kokuyor. Ama öyle kötü bir koku değil, çok değil yani. Deniz kokuyor. Şu da albino. Allah Allah ya, çok ilginç. Rapana venosa'nın hasta halini hiç görmemiştim daha önceden. Neyse, pek teşekkür ederim arkadaşlar beni izlediğiniz için. Şöyle. Bu Rapana venosa'lardan daha çok çıkacak diye düşünüyorum. Bunların hepsini şey yapacağım. Açacağım. Düzenleyeceğim. Ondan sonra kavanozlara koyuyorum. Şu şekilde kavanozu da göstereyim. Bu şekilde koyuyorum. Şuralardan e, yapıştırıyorum. Şey, daha sonra ayrılmasın diye. Çünkü bu kum midyesi türü çok çabuk ayrılıyor kapaklarından. Peki. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.